devam ediyoruz arkadaşlar. Havezar bölgesinde terk edilmiş kıyıdayız. Burada ödenen bir borç. ıssız birikinti kısmında ödenen bir borç yan görevi var. Hemen. me. Flynn. Got a birthmark on his right arm. No. damn see my crew is leaving Portia real soon but I got a debt to settle with Flynn I ain't one for leaving loose ends untied especially to a place like Beckwater ain't nobody gonna be holding nothing over, be holding nothing over me. What ha, yani. Flynn should have come back down the road up north days ago let's start by looking there come with me Hadi bakalım. Hadi canım, hadi çok konuşma da, gel birlikte gidelim bakalım. neler olacak görelim. Şöyle merkeze doğru gidelim. üstün <laughs> a ah. bulduk aqu köşedeymiş. <laughs> And Flynn, guess now we're even. Sure was. Shame you had to go that way. Appreciate your help, though. Regiders. I'm so sorry. What for? Oh, you mean Flynn? Don't be. These things tend to happen around here. You get used to it. You have to. Backwater ain't for the fainter heart. Hayırlısı be gülüm. Görevi bu şekilde tamamlayabilirsiniz arkadaşlar. Biz bir sonraki yan görevle devam edelim. Ölenen bir borç.